Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kardeşimin hesabındayım. Şimdi kendi hesabıma geçeyim. İşte arkadaşlar hesabıma girdim. Arkadaşımın ablası oyunda şu anda. Arkadaşlar ne oldu inanamayacaksınız. Ama ben dün bir kutu açtım ve içinden ne çıktı biliyor musunuz? Gelin size göstereyim. Albay Raf'ım var artık. Wow wow. Gördüğünüz gibi Albay Raf'ım var artık. Albay Raf'la pek iyi oynayamadığımı söyleyebilirim. Ve şimdi hesaplaşmada çift oynayacağız. Tek oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bu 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 isimle beni bulabilirsiniz. Şu I D benimdir. Ve kulübümü göstereyim. Gece kurdu. İki tane kurt resmi koydum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. İsterseniz hemen maça başlayalım. Ha, bu arada arkadaşlar ben tek zaferim bu kadar. Çift zaferim bu kadar. Eskiden tek fazla oynardım. Şimdi çift fazla oynuyorum. Çünkü kuzenimle, kardeşimle, diğer kuzenimle oynuyorum. Ve arkadaşlarımla oynadığım için hep çift tercih ediyorum. Bu beni öldürür ki. Albay Raf o kadar iyi bir karakter değil bu arada. O yüzden onunla oynaması da kolay değil. Ama ultisi muhteşem. Güm. Hoppalaş. Biri gitti, dört kişi kaldı. İşte win. İşte win. İşte win. Win win. Ay öleceğim. Evet. Çok ay. İşte gol. Gol golda yaklaşılmaz Albay Raf. Poco, Poco, Poco. Poco kardeş.
Şşş. Ağzını kocaman aç gül. Bam. Ve ben kazandım. Gördüğünüz gibi Albay Ruffs çok güzel bir karakter. Ve onun bir görevini yapıyorum. Kim varsa tabii o görev. Albay Ruffs'ın bir görevine bakayım. O görev hala duruyor. Yok, kal kaldırmış oyun. Bir savaş kazan büyük oyun görevi varmış. dört gün yirmi üç saat sonra ama. Knockout'ta on beş maç kazanıp bin jeton alıyoruz. Albay Ruffs'ı ben o sırada çıkardım. Çok iyi. Yani siz de onu alıp, alıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere bunu diyorum. Ve hızlıca ödülümüzü açacağız. Şimdi bir tek daha atalım. Bam. Ondan sonra ne yapacağımı siz de göreceksiniz. Hayır. Biraz Albay Ruffs'la maç atacağız tabii ki. Albay Ruffs uzaktan da yakından da aynı vuruyor. Ve şu özelliğine bayılıyorum. Çık. Albay Ruffs'ı Albay Ruffs. Benim hiçbir karakter otuz rütbe değil. Yapmayacağım da. Yapasım yok da. Albay Ruffs. Sence o tuzaklarına kanar mıyım? Ben bir usta ajanım. Albay Ruffs usta bir ajan ben. O yüzden onların işini bitirebiliriz. Bombastic sugar. Bam bam bam. Albay Ruffs'la iyi oynadığınız sürece bir sıkıntı olmaz. İşte bunun gibiler girdiği için ona bam böyle kolay alınabilir. Ve ben çok kolay aldım. Emz koymuşum da.
Ben yakında emza alacağım arkadaşlar. Yakında demişim. <laughs> Biraz yolumuz var ama neyse, atlatırız. Atlatırız sizlerle beraber o yolları da. Ve videoyu buracıkta bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, videonun sonunda özel bir karakter göstereyim hemen sizlere. Bana bir de çıkmıştı önceden. Eğer daha fazla benim bana karakter çıkmasını istiyorsanız ve video atmamı istiyorsanız kanalıma abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, like atıyorsunuz. Bunu video başında söylüyorum ama şimdi orada hızlı söylediğim için şimdi ha, bir de yeni aksesuarlarım da var. Onu baştan söyleyeyim. Görüşmek üzere. Bu arada bir ile ilgili bir söz söyleyeyim. Arı gibi uçarım, arı gibi sokarım. Bu benim sözümdür. Hadi bay bay.